Merhaba arkadaşlar. İspatı vacip, yani Allah'ın varlığını ispat eden delillere devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de kozmolojik delil arkadaşlar. Biz burada bütün delilleri, bu hem felsefede hem kelamdaki bütün delilleri bir arada vermeye çalıştık. Kozmolojik delili Farabi imkan delili, İbn Sina ilk neden delili, Gazali hudus delili formunda inşa etmişler. Delilin önemli kavramlarından bir tanesi nedenselliktir arkadaşlar. David Hume'dan önce Gazali tarafından eleştirilmiş ve neden ile sonuç arasında, arasındaki ilişkinin zorunluluğu reddedilmiştir. Ama neden sonuç ilişkisine dair bilgimizi Allah'ın yaratmasına bağlamakla evrenle ilgili bilgimizi teminat altına alarak düzensizliğe imkan tanımamıştır arkadaşlar. Leibniz yeter sebep ilkesiyle delilin en güçlü formlarından birisini ortaya koymuştur. Kozmolojik delilin yeni bir biçimi çağdaş filozoflardan Richard, Richard Swinburne tarafından geliştiriliyor. Onun tümevarımlı delilinde evren ve evrendeki olgular Tanrı'nın varlığı hipotezine eklendiğinde hipotezin ihmalini arttırır arkadaşlar, ihtimalini arttırır. Tümevarımlı kozmolojik delilin yüksek olasılık bildirmesi onun Tanrı inancımız için bir gerekçe, iyi bir gerekçe olduğunu da gösterir arkadaşlar. Bizim için önemli olan neydi? Kozmolojik delil için Farabi imkan delili, İbn Sina ilk neden delili, Gazali hudus delili olarak ifade ediyor ve bu şekilde açıklıyor arkadaşlar. Allah'ın varlığına dair nakli deliller nelerdir? Nakli delil demek Kur'an'da elde edilen deliller arkadaşlar. Bunlardan birincisi ve şey yaratma ve gözlem delilidir arkadaşlar. Ee, ki e, her şeyin, Allah dışında var olan her şeyin yaratıldığını gözlemlemiş olan insan o yaratıcının varlığına ulaşır. İkincisi nizam ve düzen delili, e, evrendeki var olan o düzen, atmosferin yapısı, gece gündüzün peş sıra gelmiş olması, bütün bunlar Allah'ın var ve bir olduğunun göstergesidir. Gaye delili, buna illeti gaye de demiştik ki evrendeki hiçbir şeyin boşuna yaratılmadığını bildiren ayetler bunların bu hususun Allah'a götüreceğini ifade ediyor. Dördüncüsü inayet delilidir, delilidir ki Kur'an-ı Kerim'de özellikle e, sık sık Allah'ın yarattığı nimetlerden söz ederek bunların insanın hizmetine, hizmetine sunulmasını, Ve insanın diğer varlıklardan üstün olan özellikleriyle bu nimetlerden yararlanmış olduğu hatırlatılıyor. Böylece de yüce yaratıcının varlığı da ispat ediliyor ve insan da şükretmesi gerektiği ifade ediliyor. Beşinci delil fıtrat delilidir. Kur'an'da geçen delil, e, nakli delillerden. Özellikle insan fıtratında inanmanın var olduğunu ifade ediyor. E, ki burada e, ayrıyeten e, o insanlık tarihinde her toplumda dinin var olması kabulü amme delili olarak da ifade edilmiş arkadaşlar. Altıncısı ise temanü delilidir. Bu ise Allah'ın birliği delilidir. Diğerleri daha çok Allah'ın varlığını ifade ederken temanü birliğini ifade eder. Nizam delili de deniyor. Birden fazla ilah olsaydı evrende bu düzen olmazdı şeklindeki bir sonuca götüren delildir. Ee, yani özellikle arkadaşlar bu delilden yola çıkarak felsefi bir delil dediğimiz Burhan-ı Tevarüt delili de önüne de ulaşılmış oluyor. Aynı manadadır. Ee, bu delil Allah'ın birliğini ispat eden delildir. Şimdi çıkmış sorulara bir göz atalım arkadaşlar bu hususlarla ilgili. Ve bir sonraki gelecek hususla da ilgili yine sorular. Eğer dedikleri gibi Allah'la beraber başka tanrılar da bulunsaydı, o takdirde bu ilahlar arşın sahibi olmaya yol e, arardı. Bu ayet Allah'ın varlığını temellendirmek için kullanılan aşağıdaki delillerden hangisine örnek oluşturur diye sorulmuş arkadaşlar. Burada Allah'ın birliği vurgusu vardı. Doğal olarak temanü delili buradadır arkadaşlar. Cevap olarak temanü gelir. Ee, yine bir ayet, onun benzeri bir şey yoktur. O doğmamıştır, doğurmamıştır. Doğurmamıştır, doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. İhlas Suresi arkadaşlar. Bu ayetle ayetlerde Yüce Allah'ın aşağıdaki hangi sıfatından söz edilmektedir? Şöyle bir bakın. Hiçbir onun benzeri bir şey yoktur. O doğurmamıştır ve doğmamıştır. Şimdi burada cevap olarak muhalefetün lil havadis. Hiçbir varlığa benzememiş olması değil mi? Ee, kıdem öncesiz olmak, beka sonrasız olmak. Zat-ı sıfatlardan, muhalefetün lil havadis de zat-ı sıfatlardan. Kudret Allah'ın güç yetirmesi sıfatıdır. Tekvin yaratma sıfatıdır. Kelam-ı nefsi de yine yüce yaratıcının kelam sıfatıdır ki burada arkadaşlar bahsedilen muhalefetün lil havadistir.
Evet, aşağıdakilerden hangisi Eşariler tarafından bu sıfatlar arasında sayılmamıştır diyor. Bakalım, Allah'ın zatına nispet edilen ve onun ne olduğunu ifade eden sıfatlar subuti sıfatlar olarak isimlendirmişlerdir. Bu sıfatların sayısı Eşarilere göre yedi, Maturidilere göre sekizdir. Eşarilerden hangisi bunları saymamış diyor. Arkadaşlar, Eşarilerin saymadığı sıfat tekvin sıfatıdır. Maturidiler bunu subuti sıfatlar içerisinde sayarken Eşariler tekvin sıfatını diğer sıfatlar ilim irade sıfatının içerisinde, irade ve kudret sıfatının içerisinde e, olduğunu ifade ederler arkadaşlar. Müstakil, yani tekvini kabul ederler ama müstakil bir sıfat olarak kabul etmezler. Hayat Allah'ın var diri olması, tekvin yaratması, ilim bilmesi, kelam Allah'ın vahiyi, basar her şeyi görmesi arkadaşlar. Evet, Allah'ın her türlü eksikliklerden ve noksanlıklardan uzak olduğunu ifade etmek için kullanılan terim hangisidir diye geçiyor yine. Bakın, eksiklik ve noksanlıklardan münezzeh olma deriz ya, işte orada tenzih kelimesi geçer. Şimdi çözümlere baktığımızda teşbih benzetme manasına geliyor. Yani Allah'ın diğer varlıklara benzetilmesi. Tecsim cisimlendirme anlamına geliyor arkadaşlar. Tenzih Allah'ın insanlara ne olmadığını anlatan sıfatlardır. Ne kadar eksiklik varsa o kadar da e, tenzihi sıfat vardır arkadaşlar. Tevhid Allah'ın birliği, tevfik ise Allah'ın kulların fiillerini sevdiği ve razı olduğu şeye doğru uygun kılması manasına geliyor.